Selamlar, hoş geldiniz. Bu benim ilk podcast denemem. O yüzden bilmiyorum, biraz heyecanlıyım aslına bakarsanız. Kamera karşısına bakarak konuşmak kısmen rahat olduğum bir alan. Bilmiyorum, belki alıştığım içindir. Ama dediğim gibi şu anda ekranımı izlediğim, önümde sadece kaç dakikadır konuştuğumu gösteren bir ibareden başka hiçbir şey yok. Siyah bir ekrana bakarak konuşuyorum. Birazcık gerici bir durummuş. Bugünkü konumuza gelelim. Bu benim ilk podcast'im ve uzun süredir yapmayı istediğim için spontane bir şekilde bugün sabah karşılaştığım ve paylaşmak istediğim bir konu var sizlerle. O da aslında yeni düzen. Yani yeni düzenden kastım artık hepimizin de fark ettiği gibi farklılaşan meslekler, farklılaşan insanlar ve farklılaşan insan tipleri. Ee, genel olarak burada bir platformdaki kullanıcıları ya da bir platformdaki kişileri hedef göstermek veya onları kötülemek veya onlar hakkında olumlu konuşmak değil amacım. Kısacası bir tüketimden bahsetmek istiyorum. Ya bildiğiniz gibi hepimiz aslında insan olduğumuz için hem üretiyoruz hem tüketiyoruz. Eğer sürekli tüketirseniz, üretmezseniz e, ne olacağını gayet iyi bildiğinizi düşünüyorum. En azından bir kafanızı kaldırıp etrafa bakarsanız görürsünüz. O yüzden tüketmek evet güzel bir şey. Fakat tükettiğiniz kadar üretirseniz de bir şekilde dengeyi sağlamış olursunuz. Şimdi konumuzla veya video kapağıyla ne alakası var bu konuştuklarımın, oraya geleyim. Ee, bugün aslında uzun süredir bunu biliyorum ama bugün e, yine Instagram'ımda gezerken gün içerisinde ben de arkadaşlarımın, hocalarımın paylaştıklarına bakıyorum. Aktif olarak kalmaya çalışıyorum. Çünkü ister istemez benim de yaptığım iş sosyal medya üzerinde olduğu için etkiliyor. Benim de hayatımı etkiliyor. O yüzden değişen, etkilenen neler var onları kontrol etmeye çalışıyorum. Ve gerçekten hiçbir vasfı olmayan çok yüksek takipçili bir hesap karşıma çıktı ve merak edip girdim. Artık şunu da görürsünüz, görüyorsunuzdur. Belli bir platformu kullanan, yani platform ismi verip dediğim gibi işte insanlara oraya hedef göstermek istemiyorum. O yüzden klasik hepimizin çok da irite olduğu bir platform var. İşte o platformdaki kişilerin tipleri de birbirine benzemeye başladı. Erkek kız buna dahil. Kızlara bakıyorum. Gerçekten farklı, saçma, absürt renkler, absürt davranışlar, absürt kıyafetler ve bu işte absürt komedyayla birlikte döşenmiş garip sosyal medya hesapları. Bunun devamında gelen inanılmaz bir takipçi kitlesi. Şimdi burada şunu da değinmek gerekiyor. Biz buraya ne kadar kötülesek de, mesela ben kötülüyorum, bilmiyorum, bunu izleyen belki sizler hak verirsiniz. Hadi on kişiden altı tanesi hak versin, dört tanesi hak vermesin. Belki daha az, belki daha fazla, önemli değil. Kısacası biz bunu kötülesek dahi bunu kötülediği halde gidip takip eden insanlar oluyor. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Sana ne, istediği insan istediğini takip edebilir. Gayet tabii ki takip edebilir. Fakat arkadaşlar burada bakın, insanlar takip ettikleri şeyler doğrultusunda hayatlarını değiştiriyorlar. Mesela bu kızın, benim baktığım kişi bir kız olduğu için, bir hanımefendi olduğu için ben onun üzerinden örnek vereceğim. Genç, aslında yaşıtız, belki benden küçüktür de. Bakıyorum çok farklı bir hayat yaşıyor. Çok farklı. Böyle bazen insanların erişemeyeceği, bir de şöyle bir şey var. Genelde insanların erişemeyeceğini düşündükleri hal, e, hareket, tavır, biçimlerde paylaşılır ki onlarda bir etki uyandırsın. Bu şekilde hayat yaşıyorlar. Dolayısıyla bunu takip eden kitleler de onlar gibi hayat yaşamaya özeniyor. Bakın size onların yaşadığı hayatı özetleyeyim. Bol, şatafatlı, sürekli bir etkileşim, paylaşım halinde arkadaşlarıyla gezip Tozan bir genç tipi. Yaptığı iş ürettiği belki birkaç saniyelik videolar. Ürettiği birkaç saniyelik videolarla yıllardır bir iş yapan insanların önüne geçiyor. Mesela ben burada kendim de örnek gösterebilirim. Ben matematik anlatıyorum. Hiçbir şekilde fiziksel görünüşümle para kazanmıyorum. Bu hani kötüleme anlamıyla değil. Asla giydiği kıyafettendir, takip ediliyordur, şudur budur ona girmiyorum. Giyebilir. İsteyen istediğini giyebilir, isteyen istediğini takip edebilir. Bunları hiçbir şey söylemiyorum. Sadece demek istediğim şey şu. Müthiş bir adaletsizlik var. beş yıldır bir kanalım var. beş yıldır sadece beynimle para kazanıyorum. Hiçbir şekilde dediğim gibi benim insanlar yakışıklı olmama, tipsiz olmama, şöyle böyle olmama göre gelmiyor. Benimle ders almaya gelen ya da beni YouTube'da dinleyen insanlar benim sadece öğütüp biçtiğim fikirlerimi emmeye geliyorlar. Matematik öğrenmeye geliyorlar. Yani bu ne demek? Benim beynim para yapıyor demek. Şimdi diğer yandan baktığımızda ki yapmıyordu aslına bakarsanız arkadaşlar, yapıyor diyorum ama bu güruhtaki, bu toplumdaki ya da işte bu platformlardaki insanlar yaptıkları on on beş saniyelik videolarla, ya da önemli değil, daha fazla videolarla daha keyifli zaman geçirerek, sizi daha çok eğlendirerek, tırnak içerisinde eğlendirmek lafını ya da altını çizerek söylüyorum, müthiş gelirler elde edebiliyorlar. E dolayısıyla insanların artık beklentileri bu yöne kayıyor. Bir üniversite bitirip şu anki toplum içerisinde körelip, köhneleşip kaybolmaktansa elinde olan daha basit bir imkanla daha rahat bir gelecek kurma fırsatını kaçırmak istemiyor. Ben buna hak veriyorum. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Asla işte ben dört yıldır anlatıyorum, beş yıldır ders yapıyorum vesaire ama benim durumum hiçbir zaman onlarınki gibi olmadı gibi bir şey söylemiyorum. Bunun zaten bilincindeyim ve şunu da biliyorum. Hiçbir zaman yani bu işleri yapan, bilim yapmaya çalışan birisi zaten zengin olamayacak ya da ne bileyim çok rahat bir hayata kavuşamayacak. Artı Türkiye efekti de var. Bunu da biliyorum. Ee, neyse konu dağılıyor birazcık, toparlamaya çalışayım. Burada dediğim gibi bu platformları kullanan veya bunları yapan kişilere bir sözüm yok. Herkes istediği platformu kullanmakta özgür. Peki nereye dikkat çekmek istiyorum? Şu video başında dediğim gibi müthiş bir tüketim var arkadaşlar. İlk başta yine bir yedi saniyelik videolar yüklediğimiz bir Vine platformu vardı. Ki Vine çıktığında ben lisedeydim. dokuzuncu sınıftaydım, çok iyi hatırlıyorum. Vine müthiş popülerdi. yedi saniye video yüklüyorduk. Hani ilk başta tabii insanlar çok alışamadı oraya. Daha uzun videolar vardı. yedi saniyeye düştü. Artık ne görüyoruz? beş saniyelik video var, iki saniyelik video var. Ve sürekli hani böyle bir şeyler kısalıyor. İnsanları hep tüketmeye yöneltiyor. Şu anda izlediğiniz video aslına bakarsanız birçoğu için, birçok insan için sıkıcı. Bilmiyorum, ekranda şu an bir tren mi gidiyor? Boş siyah bir ekran mı var? Hiçbir fikrim yok. Ama ben sadece konuşuyorum. Yine siz sadece benim düşüncelerime, fikirlerime değer verdiğiniz için müthiş uzun, belki de sıkıcı gelen bir konuşmayı dinliyorsunuz. Ama <laughs> arkadaşlar konuşma yapan için de biraz sıkıcı. Çünkü gerçekten odamdaki tüm nesneleri ezberledim şu anda konuşurken. <laughs> Yerlerini, konumlarını. Evet. E, dolayısıyla hep bir tüketim var. Şimdi bu tüketimin zararı ne? Diyebilirsiniz. Evet, tüketiyor insanlar, on saniyelik e, keyif almaya bakıyor. Hayır, tam tersi. Arkadaşlar şimdi biz hep şunu söyledi ailem, yani ailelerimiz daha doğrusu, size de belki söylemişlerdir. Bir noktadan sonra benim doğum günümde bir bana konsol alınmıştı. Ben on altı yaşında falandım. O zaman Xbox ilk defa Türkiye'ye geliyordu. O zaman alınmıştı. Mutlu olmuştum. Ertesi gün tabii yine aynı klasik bir ruh hali. Artık anne babamız şunu söylüyordu. Hani hiçbir şekilde tatmin olmuyorsunuz, mutlu olmuyorsunuz. Size verilen sevgi size yetmiyor, hoşunuza gitmiyor. Yani olay nereye evriliyor şunu söylemek istiyorum. Siz artık bunları sürekli tükettiğiniz için artık size verilen şeylerden tatmin olmamaya başlıyorsunuz. Ve daha fazlasını arıyorsunuz. Bu çok kötü bir şey. İnsanın tatminsizleşmesi, insanın hissizleşmesi demek. Bu da neyi doğuruyor? Artık arkadaşlar bizim birbirimize karşı olan iletişimlerimizde dahi tahammülümüz kalmıyor. Kimse birbirini dinlemiyor. Kimse birbirini anlamak dahi istemiyor. Kimse birbiriyle tanışmak dahi istemiyor. Çünkü buraya bir emek, sermaye, zaman ayırması lazım. Bu komik gelebilir size ama gerçekten ders çalışmanızdan, kitap okumanızdan, müzik dinlemenizden tutun, çıkıp parka yürümenize kadar sizin hayatınızı etkiliyor. Çünkü bunlar artık size bir angarya olarak geliyor. Ya kim çıkacak parka? Oturup şurada beş dakika dizi izlerim, on dakika dizi izlerim. Hala bir tüketme amacı, gayesi içerisindeyiz. Ve bu bakın şurada da karşımıza çıkıyor. Bunu benim öğretmenlerim çok söylerdi. Artık hiçbiriniz gidip kütüphaneden kitap açıp okumuyorsunuz. Hiçbiriniz oturup araştırıp bakmıyorsunuz. Evet, gerçekten öyle. İnternete bilgiyi yazıyoruz, bulup kullanıyoruz. Ve arkadaşlar bunun sonucunda bir tüketim çılgınlığı oluyor. İşte bilgiyi tüketiyoruz ki tüketemiyoruz aslında, tükettiğimizi sanıyoruz. Tüketebiliyorsak toplumumuz, yani genel olarak dünya toplumu daha refah bir düzeye ulaşır. Herkes elinde olan bir şeyleri, bilgi, emek, ne derseniz bunu hani soyut somut tüm kavramları dahil ediyorum, tüketmeye çalışıyor. Bunun sonucunda artık üretmek isteyen insanlardan ziyade sürekli olarak tüketmeye endekslenmiş, sürekli olarak tüketme gayesi içerisinde olan insanlar doğuyor. Şimdi bunun riski ne, size onu söyleyeyim. Az önce dedim ya, küçük bir çocuk artık bu önündeki abi abla figüranlarını görüp bunlar gibi olmak istediği için önünde bulunan kitapları okumaktan vazgeçiyor. Önünde bulunan belki çok iyi bir eğitim olanağını kullanıp iyi bir hedefte olmaktan vazgeçiyor. Diyor ki ben şimdi bir mühendis olsam, ben şimdi bir doktor olsam, bunları yanlış anlamayın, doktor mühendis bazında söylemiyorum. Ben herhangi bir okul okumak istesem dese ya da bir gitar çalmayı öğrenmek istesem dese, gideceğim gitar alacağım, para vereceğim, işte o kadar zaman harcayacağım, aman kim uğraşacak? Hiçbir şekilde o zamanı oraya ayırmak istemiyor. Çünkü niye? Hızlıca tüketmek istiyor. İşte bunun sonucunda biz artık arkamızda kalan bu neslin, tabii önümüzdekilerde de mutlaka vardır, hiçbir şey üretmeyen, eğitimden uzak, araştırmadan uzak insanlar olduğunu görüyoruz. Bakın en önemlisi araştırmadan uzak. Bu da ne demek biliyor musunuz? Tüketime artık küçük yaştan alıştığı için, hiçbir üretme amacı, gayesi olmadığı için ileride üretecek bir şey kalmadığından dolayı sürekli üretenlere muhtaç hale gelecek demek. Ki bunu kişi bazında düşünmeyin. Bunu bir kişi yapsa kabul. Ama bir hanede bir kişi yapıyorsa bizim ülkemizi milyon tane hane olarak düşünün. Dolayısıyla bizim milyon tane tüketme ihtiyacıyla yanıp tutuşan insanımız olmuş oluyor. Ve bu da ne demek? Aslında ekonomik olarak da çok kötü. Ekonomiyi geçin, toplumda yaşadığınız insanların e, etrafında duyduğu bir bilgiyi süzgecinden geçirme gayesine kullanmaması kadar da kötü bir yere savrulmuş durumda. Araştırmaya da erindiği için ben o adama bir şey söylediğimde o benim dediğime inanacak. Değil mi? Çünkü kullanmıyor, kullanmak istemiyor. Kafasını kullanmak da onun için çok angarya bir iş. Dolayısıyla dediğim gibi bizim önümüzdeki jenerasyon, Ya da arkamızdan işte bizi takip eden jenerasyon önlerindeki bu figüranları gördüğü için bunlara çok özeniyorlar. Benim içimi acıtan kısımsa şu. Burada bu işi yapan, vasıfı dahi olmayan, benle yaşıt, benden bir iki yaş küçük, benden bir iki yaş büyük bu gençlerin haddinden fazla takipçiye ulaşmaları, haddinden fazla takipçinin de belli bir vasıfa bu takipçi kitlesini dağıtamadığı için yine haddinden fazla kendisini bir şey sanma duygusuna kapılmasıdır. Ne demek istiyorum? Bir üniversiteye gitmemiş, herhangi bir bilgi birikimi bir şey yok. Hani belli çünkü hal ve hareketlerinden anlıyorsunuz. Onun tek işi orada birkaç tane video çekip oradan gel gelen gelirle daha fazla video yapmaya çalışmak. Bunu anlayabiliyorum. Ama dediğim gibi bu yaptığı bir işe mal edemediği için elindeki bu yoğunluğu, bu e, ilgi ve alakayı. Dolayısıyla bu ilgi ve alaka onda bozulmaya sebep oluyor. Artık normal bir insanın ona yaklaşması dahi mümkün değil. O normal bir insanın yaklaşamayacağı bir potansiyelde ve onun yaklaşamadığı insanlar bu sefer de ona şu gözle bakıyor. Hiçbir, ben de şu anda o gözle bakıyorum mesela. Hiçbir vasfı yok ama hal ve hareketlerine bak, çok yukarılarda. Evet, çünkü onu yukarı çıkaran sendin. İşte bakın toplum bu duruma geliyor. Artık ne insan yaptığından haberdar, ne yaptığının nereye gittiğini biliyor. Şansı yaver giden üç beş kişi artık bu boş zihinleri kullanarak güzel bir hayat kurmaya, şimdilik en azından tırnak içerisinde şimdilik güzel bir hayat kurmaya çalışıyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar, tüketmek, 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 cebinizdeki bir parayı tüketirsiniz, tüketirsiniz, tüketirsiniz. Para bittikten sonra da size para verecek kişilere muhtaç olursunuz. Bu duruma gelmemek için bunlara dikkat edelim. Evet, bu benim ilk podcast'imde. Lütfen şunları en azından söyleyeyim. Hala bir matematik kanalı, bak o eğitimci kişiliğime biçimde olduğu için çok rahatsız oluyorum. Kapatmadan şunları söyleyeyim. Kimsenin ne platform kullandığına, kimsenin ne giydiğine, kimsenin ne kadar kazandığına hiçbir şekilde dikkat etmiyorum, umursamıyorum. Benim ilgi alakam değil. Benim ilgi alakam, ben bir artık eğitimci gibi kendimi gördüğüm için benim devamında gelen neslin bu gereksiz yozlaşmış kültürle harmanlanmış olarak gelmesi, bu beni çok üzüyor. Evet, anlatacaklarım, paylaşacaklarım şimdilik bu kadar. Bu ilk podcast'i umarım beğenirsiniz, umarım dinlersiniz. Konuşacağımız istediğiniz konular olursa yorum kısmında da belirtebilirsiniz tabi. Nacizane sizlerle yine tartışmaya çalışırız. Kendinize çok iyi bakın. Daha güzel bir yarında görüşmek dileğiyle.